Kapıya bak kapıya. Ulan var ya. Ya parmak izine şu anda bakmalıydık işte. Bak kapıyla nasıl oynuyor. Bak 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 bak. Buradan koşacağız. Açacağım, atacağım, yukarı kaçacağız, tamam mı? Orada bir yere saklanacağız.
Haydi.
Hazır mısın? Hadi.
Haydi. Çalıştı mı?
Çalışmıyor ki ama. Çalışmıyor ki. Her şeyi yaptım.
Niye kaçıyoruz o zaman?
Bilmiyorum, ben gene de kaçmak istedim.
<laughs> Nasıl?
Korktum ama. <laughs> Elektrikleri kapatmış. Bozduk lan müzik kutusunu herhalde.
Ha, hareket sensörü almadık değil mi? Evet.
Siktir et. Bunu aldım, bunu aldım. Bunu da aldım.
Atmayın kapıyı. Ha, benim mekana gelmişiz.
Kadın olmuşum gene ya. Unutturuyorum bana bunu.
Çok da unutturmadım aslında. Bak ne var burada.
Hmm. Siktir et onu. Gene aynı şey olmasın.
Bakayım burada mı? Ha, kemik var. Hani şey de burada. Açtım. Yemeği aldım. Burası beş derece. Aşağısı nasıl?
Bilmiyorum ki, bir gelip bakman lazım. Bir şey anlayamadım.
Buraları beş derece. Şu karşı oda unuttum. Şu karşı oda beş derece. Diğerleri on bir derece. on bir on üç derece arası. on beş buraları abi.
Ghost Orb var. Johnny.
O zaman orada. Geliyor.
Gel burada kapı elledi acil.
Şey yok. Elimde U A V yok ama senin de E M F var. Baboli baksana.
E M F'le koşuyorum oraya. E M F iki.
Okey. Okey, şunu attım.
Dışarı çıkıyorum.
Fotoğraf makinesini de attım.
Mimik mi lan acaba bu? Taklit mi yapıyorsun lan bize? Ne aldın?
Şey aldım. U A V lam-, lamba.
Şunu alsana bir de, defteri koydun mu oraya?
Defter. Aldın mı sen defteri baboli?
Attım yere, orada yere düştü.
Eyvah eyvah. Nereye düştü acaba?
Hı, buldum.
Şuraya girip kapıya çabuk bakman lazım. Kapı birden bırt diye açıldı önünde. Are you here? Where are you? How old are you? Şu kapı bak, şu kapı yerleri baba. Bir baksana. How old are you?
At abi.
Who is your victim? Can you speak?
Yok. Allah. Allah senin cezanı versin. Manyak.
Talk with me. Do something. Where are you? Are you here? Are you close?
Aa şey geçti. Bak bak dost geçiyor.
Dots mu geçti?
Evet. Bakalım dışarıya daha bence.
Çık abi.
Şeyimizi yapalım. Neydi bunun? Ha. Kanıt. Dostumuz var.
Osman.
Hayal küremiz var. E M F verebilir. Parmak izi verebilir. Yazı yazamaz.
Bak şimdi şunu şöyle hesaplamalıyız.
Dondurucu soğuk veremez.
Ghost Orb yok da olabilir. Desek yok.
Ruh telsizi de yok.
Mimic yok. Tamam, güzel.
Hı.
Spirit Box var. Freezing olabilir. Yazamayacak. Okey. Fingerprint. Yeah, beş. Ben parmak izine odaklanma taraftarıyım bir tık. Çakmak getirsene gelirken.
Aynen. Çakmak getireyim.
Mum görevi var mıydı acaba?
Bakayım.
Akıl sağlığımız neydi lan bizim?
Şeyde var mı? Bakmadık ha var ya. Ee, mumu söndürme varmış evet. Baboli getireyim mi mumu da?
Getir. Hızlı ol. Parmak izi buldum. Tamam.
İyi.
Burada. Geliyorum sana.
Geliyorum ben mumu getiriyorum.
Çakmağı at bana.
Attım.
Aa bir şey uçtu lan.
Bir şey kırışık etti amına koyayım. O ses neydi?
Aa aynen. Ben de bilmiyorum.
Benim elimdekinden mi geldi acaba? Şimdi parmak izimiz de bulundu. Tahmin ettiğimiz gibi Banshee.
Ne sıkıntı.
Kapıyı elledi bak. Şu kapıları çeksene.
Fotoğraf makinesini attım ben buraya bir yere. Nereye attım? Şurada.
Orada. Şurada bak elledi bak camı.
Çeşmeyi de açtı. Aa.
Çeşmeyi de çek gel. Geri kapattı. Gel çek şu çamaşırlı şu çamaşırlı.
Onu çekeceğim. Çektim.
Tamam. Üfle bakayım. Hayalet üfle. Bak burada. İyi ki doğdun hayalet.
Lambaya püfte. Öfte mi öfte?
Lotus'u görüyor musun? Nasıl koşuyor çakal.
Hmm.
Gel gidelim, o da üflesin ya arada. Bu kapıyı da çek istersen.
Dur ya içimde kalacak.
Silver Surfer.
Al şunu baboli.
Silver Surfer. Teşekkürler. Eyvallah. Nida üçüncü ayı hayırlı Ramazanlar demiş. Teşekkür ederim, sağ olasın. Ne dedin hacı?
İçimde kalacak ya. Al şunu al.
Oğlum ölürüz ya.
Aa, en fazla ölürüz ya. Veya ben atayım. Benim ben fazla bir şey eklemedim.
Bir dakika bekle. Tamam, ölmeden yapacağım.
Haydi baboli. Güveniyorum sana.
Aha ölüm çıktı, dikkat et.
Oba. Tipini görek. Dur sen oradan bak, ben buradan bakarım.
E, kapı açıldı.
Ha, ben açtım.
The Hermit ne lan? Hermit ne oluyordu acaba?
Hermit.
Devil.
Arka oda görevi var ya. <laughs>
Oo bu sefer dur dikkat et. Şeytan çıktı.
Ha gördüm.
Ne oluyor acaba? Gene ölüm çıktı. Geliyor mu?
Yo.
E niye böyle oluyor? Yine Hermit çıktı.
Bizim içeriye girmemizi bekliyor çakal.
Gene şeytan çıktı.
Aha bitti galiba.
Gel bakalım şimdi. Neler olmuş görelim akıl sağlığımızı.
Kesin sıfır da. Oha.
Bir şey fulledi bizi orada.
Nasıl oluyor?
Bir şey fulledi bizim orada. Şu mumu söndürse de kendimize gelsek. Bekle, bekle burada, girme içeri.
Söndürdün mü mumu? Aa, söndürmüş. Let's go.
Hmm. Gidiyor muyuz?
Bakalım. Banshee'yi de işaretledik. Devam. Paramızı geri toplamamız lazım. A S A S hoş geldiniz. Güzel. Evet. Ne o Scorpion? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kinovski.
Hap içmeyeceğiz.
Bu büyük risk ya. Diğer görevler ne?
Ee, fotoğraf. Bir de av sırasında kaçmasını sağlayın diyor. Ekibinizden birinin.
Boş görevler. Müzik kutusu var. Şimdi müzik kutusunu ben anlamsız buluyorum yani. Ne sikime yarıyor ki bu müzik?
Yani sadece gelip kapatmaya çalışıyor.
Öldürüyor oğlum.
He.
Aha. Buldum direkt onu.
Aha tek mi attın? Oha bu ne ya?
Burada bir göt kemiği.
Gideyim ben şey açayım şarteli.
Parmak izi verecek mi? Diye. Ama hayırlısı. Sen oraya konuştan ben çıkıp gir yapıyorum.
Ben de çık gel yapıyorum.
Akıl sağlığımız kaç olmuş?
Hemen bakayım. doksan bir doksan iki.
Bunun ışığını kim açtı acaba? Bu az önce
Ben açmadım ama koridorun ışığını da açmışlar.
şey yaratık açtı. Ben açtım koridoru da.
Hı.
Şuraya parmak izi getirdiysen baksana be.
Yok defterle şey getirdim de sen almışsın ama. Görmedim ben dost. Şey Ghost'u. Ghost.
Bu içeride. Yazıyor.
Güzel.
E M F iki. Karaladı, komple karaladı. Kalemi de burada bıraktı. Can you speak? How old are you? Are you old? Are you young? Where are you? Are you here?
Say something. Aha. Kapıya vurdu lan.
Kafama mı vurdu, kapıya mı vurdu anlamadım. Aha.
Ne oldu?
Bak ses geldi be.
Ben bir dışarı çıkıyorum hacı. Gel bakalım şu Dots'a. Kim yayıldı lan? Emir Reysan on bit yollamış. Ali Stetim yirmi sekiz altıncı ayını kutlamış. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Uğur selamlar. Aleykümselam Maston hoş geldin. Ne yapıyorsun lan? Epileptik nerede ya? Devam mı Hanta? İyi. Siz ne yapıyorsunuz? Oo Belçika'da hoş geldin. Baba Dots geçmiyor.
Yani.
Herhangi bir evidence'ımız var mı?
Şey dedin ya. Yazı yaz dedin. Hayalet yazısı.
Ha, yazdı sadece. Dur bakalım şimdi. Ben onu bulacağım.
Abi aktivite olmuş içeride ama.
seksen üç. Z Z B Y Y R Prime'ını ayırmış. Teşekkürler.
Abi buranın ışığını sen mi açtın?
Hı hı, ben açtım. Sanki bir dondurucu mu patlatacak bu bizi acaba ya?
Şartele bakayım ben. Çalışıyor.
Aha. Kapıyı elledi. Parmak izi yok.
Şundan gözükmüyor ki. Şimdi bak.
Yok gözüküyor ya.
Ghost Orb baktın mı?
Tam bakamadım, bakacağım şimdi. Kapı kapattı bir yerde sanki.
Ben kapattım. Alt tarafın kapağını kapısını kapattım.
Eksi altı gördüm lan. Verdi lan dondurucu soğuk.
Eksi altı mı gördün?
Evet. Freezing var.
Parmak izi olabilir.
Parmak izi yok bence.
E M F olabilir. Dostumuz yok baboli. Kaldırabiliriz. Hayal küre olabilir.
O zaman şöyle yapalım.
Telsiz de yok. Ruh telsizi de yok. Dost da yok.
Kameradan dışarıdan bakacağız. Benim de bir şey var mı? Yok. Kapıya bak kapıya. Ulan var ya. Ya parmak izine şu anda bakmalıydık işte. Bak kapıyla nasıl oynuyor. Bak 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 bak.
Diyorum bakmaya.
Usul usul açıyor ya.
Ya hak. Aha.
Makupe beşinci ayı Ofin'de ilk kez Prime'la ayırmış. Hoş geldin.
Kapıyı kapattı direkt.
Bak bakalım mor ışıkla.
Hah, yok. Çamaşır makinesinden korktum, Allah kahretsin.
Tamam, kapalı kalsın. Yani üç tane hayalet kaldı. Üçü birbirinden beter amına.
Şeyimiz ne? Akıl sağlığımız ne?
Fatih ne yapıyor lan?
kırk altı.
Nasıl akıl sağlığından çözebiliriz bu şeyleri? Bizim akıl sağlığı düşürmemiz lazım.
Ama hiç, hiç aktivite vermedi. Yani hiç aktivite yapmadı.
Tek atacak oğlum. Bekliyor.
Aynen.
Gel benimle, hızlı gel.
Geldim, arkandayım.
Spirit Box var mıydı hiç?
Ne?
Spirit Box.
Yok, o çıkmaz ki. Olmuyor.
Yok değil mi? İlma, olma ihtimali yok.
Aynen.
Yok ya, parmak izi olsaydı şu ana kadar olurdu.
Ya bak ne yapalım biliyor musun?
Bak elledi bir yere.
Gel.
Elledi bir yere, bir saniye.
Gel gel. Bir çıldırtalım onu baboli. Ama çeşme açtı. Kapattım.
Hadi sikeyim, taşak geçiyor benimle ya. Yok abi, parmak izi falan yok.
Gel gel. Gel gel çıldırtalım onu gel. Aç baboli kaçalım.
Ne yapacağız? Nasıl kaçacağız?
Başka bir yerde açalım, orada açma. Koy buraya yere.
Ne oldu lan?
Ne oldu bilmiyorum.
Bu bizi sikecek.
Vallahi öyle gibi duruyor. Dur, dur ben yapacağım o riski. Dur ben alacağım o riski. Allah.
Çalıyor mu?
Çalmıyor ki. Nereye çalıştırdık biz bunu?
Getirsene şunu dışarı. Getirsene bir dışarı.
Heh.
Biz içerideyken çalışıyormuş. Bence ne yapalım biliyor musun? Ver bana onu bir. Bak ver bir. Bak şimdi. Buradan koşacağız. Açacağım, atacağım. Yukarı kaçacağız, tamam mı? Orada bir yere saklanacağız.
Haydi.
Hazır mısın? Hadi.
Haydi. Çalıştı mı?
Çalışmıyor ki ama. Çalışmıyor ki. Her şeyi yaptım.
Niye kaçıyoruz o zaman?
Bilmiyorum, ben gene de kaçmak istedim.
<laughs> Nasıl?
Korktum ama. <laughs> Elektrikleri kapatmış. Bozduk lan müzik kutusunu herhalde. Evet, böyle bozuluyormuş bak. Bir daha yap, siz yapmayın. Böyle yapmayın. Müzik kutusunu bozmayın. Dalacak değil mi? yüzde yirmi beşin altına düştük mü? Demon'sın.
Bakalım.
Demon'san demon'lığını bil.
Tek başına kaldım bu arada. yüzde yirmi beşin altına düştük.
Sıçtık. Düştük mü? Tamam, geldim. Geldim. Güzel. O görevi yaptıysak gel abi. Hiç riske atmaca yok. Bakalım. Tamam. Bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Shade'in özellikleri ne?
Shade'in özelliklerine hemen bakalım. Shade. Utangaç olduğunu bilinmektedir diyor.
Bu şeydi oğlum.
Ee, bulmak çok daha zordur diyor.
Bu şeydi ya.
Zayıf yönü de yakınlarında birden fazla kişi varsa hayalet avlanmaya girmez diyor.
Bence Shade.
Bu Shade mi? Aynen. Çok Shade yani. Dondurucu soğuk verecek. Şey, ne verecek? E M F beş verecek.
E M F beş. Ne yapalım biliyor musun? Hapların diğerlerini de içiyoruz.
Hı hı.
E M F'i aldım ben buradaki. Adı ne bu değneğin?
İçeride var bir tane.
James Taylor. Gel amına.
Taylor.
James Taylor. How are you today? You fucking idiot. James Taylor. Yanımdan ayrılma. James Taylor. James. Do something. Neredesin?
Buradayım, yanındayım.
James Taylor. Hello James.
James.
James, James, James.
James Taylor. How are you?
Korkak James.
James Taylor. Do something, James. Give me a sign. Give me a sign, James. Bir şey mi attı?
Bir şey attı.
Mumu söndürdü.
Bir şey attı ama.
Bir şey attı mı ve mumu söndürdü.
Yer mi değiştirdi?
E M F beş kaç?
Aha. Evet abi kaç. Hayvanı ürkütmeyeceksin.
Çıldırtıcı tontik.
Şey. G G.
Şeyciğim. Yeterli. Para para para. Eyvallah arkadaşlar. Abone olanlara tekrardan teşekkür ediyorum. Bugünlük Phasma maceramızı da burada bitiriyorum.